Dostlar merhaba. Size benim için güzel bir haberle geldim. Umarım siz de memnun kalırsınız bundan. Bu ilk başladığımız kitap İrade Terbiyesi serisinin ilk kitabının bugün son videosunu paylaşıyorum. Çünkü bu kitabımızı artık bitirdik. Kanala girenler görmüşlerdir mutlaka. Kanalda oynatma listeleri var. Orada her kitaba bir liste hazırladım. Kitabın tamamını baştan sona dinlemek istiyorum diyenler oradan sırasıyla kitabın bütün videolarını dinleyebilirler. Yani kitabın tamamına erişebilirler. Dil sürçmelerimiz affola. Ben de sizlerle beraber bu sorunu yavaş yavaş atlatacağımı düşünüyorum. Sizlere okudukça, kendime okudukça atlatacağımı düşünüyorum. Bunun hemen arkasından İrade Terbiyesi 2 ile devam edeceğiz. İkinci kitapta irade gücü ve çalışma konularına değineceğiz. Bu arada gök gürültüsünü duyuyor musunuz bilmiyorum ama Eskişehir'de şakır şakır korkunç bir yağmur var. Ben bugün eve gelirken doluya yakalandım. Üzerimdeki hırkanın kapüşonundan sapır sapır dolu taneleri dökülüyordu eve geldiğimde. Böyle biraz sohbet muhabbet tadında oldu videomuz. Bence güzel oldu. Bunu bittikten sonra bunun arkasından da İrade Terbiyesi 3 en son kısım. Mutluluğun fethi kısmı var ki en güzel, en eğlenceli kısım da bu olacak diye düşünüyorum. İrade terbiyesini sevmiş olanlar, seriye devam etmek isteyenler tabii ki de kanala bekliyorum. Sizlerden ricam yalnız videoları izlerken abone de olursanız çok mutlu olurum. Çünkü gözlemlediğim kadarıyla %39 abone olanlar tarafından, %61 abone olmayanlar tarafından dinleniyorum. Beni dinliyor olmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ama abone olarak dinlerseniz benim açımdan da faydalı olacaktır. Ve hani ricamdır, abone oluverirseniz şöyle bir tık hemen süper olur. Ben WhatsApp gruplarında da paylaşıyorum mesela bu videoları. Pardon, durum olarak paylaşıyorum. Oradan da açıp direkt dinleyenler oluyor. Dinleyip kapatıyorlar. Dinlerken şöyle bir beğen butonu var orada. Şöyle yapıyor. Sonra <laughs> bir de arkasından kanala giriş yapıp oradan da abone ol kısmına bir tıklarsanız çok güzel olur. Tabii bu arada kitaplarımızın içerisinde bilmiyorum farkında mısınız ama üzerinde konuşulabilecek pek çok konu var. Bu konudaki fikirlerinizi paylaşabilirsiniz yorumlarda. Fikir alışverişinde bulunabiliriz. Bilinçlenebiliriz. Birimizin görmediği açıdan bir başkası bakıyor olabilir. O açıdan da bakıp hani birbirimizin de fikirleri üzerinde yine fikrimiz olabilir ve birbirimizden farklı şeyler öğrenebiliriz. Farklı katkılarda bulunabiliriz birbirimize. Bu açıdan da tabii yorumlara da bekliyorum sizi ama saygılı olmak koşuluyla lütfen. Saygı sınırlarını aşan yorumlar mutlaka kaldırılacaktır. Şu an hepsini tek tek görebiliyorum.
Yani çok aşırı yoğun bir yorum trafiği <laughs> olmadığı için şu an hepsini tek tek görebiliyorum. Lütfen saygı çerçevesi içerisinde topluluk kurallarına uyarak yorumlarımızı yapar ve birbirimizden faydalanırsak harika olur diye düşünüyorum. Şimdiden bu İrade Terbiyesi 1'i dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İrade Terbiyesi 2'ye hepinizi bekliyorum.